Arkadaşlar hepinize merhaba. Doktor Murat Aydın ben. Dentomy, tıbbi biyokimya, tıbbi biyoloji ve genetik eğitmeninizim. Çok kısa kendimi tanıtmak istiyorum sizlere arkadaşlar. 1996 yılında tıp fakültesinden mezun oldum. Sonrasında tıbbi biyokimya alanında uzmanlık, yardımcı doçentlik, doçentlik yaptım. Akademik kariyerde bu yolda ilerledim. Arkadaşlar tıbbi biyokimya alanında yüksek lisans, doktora dersleri verdim. Asistanlık programında asistan yetiştirdim. Kendi alanımda 40'ın üzerinde uluslararası endekslerde taranan makalem var. Bunun dışında son 10 yıl içerisinde tıpta uzmanlık sınavı ve diş hekimliği uzmanlık sınavında tıbbi biyokimya, tıbbi biyoloji ve genetik dersleri verdim. Yine bu alanda yazdığım 10 tane kitabım var. Konu kitapları, soru kitapları, özet kitaplar farklı formatlarda bir kısım yayınlar meydana getirdim. En son geleceğimiz nokta itibariyle size söylemek istediğim şey şu ki tıbbi biyokimya alanında Dentomy benimle beraber emin ellerdesiniz. Arkadaşlar biyokimya en sevilmeyen derslerden bir tanesi. İşte ben bunu avantaja çevirmek için karşınızdayım. Ben size biyokimyayı mekanizma ile anlatacağım. Böylece teorik yükünüzü azaltacağım. Sorulara yaklaşım tarzı, özellikle farklı açıdan hangi soru geldi, nasıl geldi, bundan sonra hangi sorular gelecek, bunların üzerinde yapacağımız istatistiklerle beraber rakiplerimizi eleyeceğiz. Kolay soruları herkes yapar. Zor soruları yaptırmak için yanınızdayım arkadaşlar. Böylece biyokimyada sizi başarıya ulaştırmak için elimden gelen her türlü eforu sarf edeceğime emin olabilirsiniz. Arkadaşlar teorik derslerde sizlerle tekrar birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.